Ehli marifet bir velinin fehmettiği icaz ile ehli aşk bir velinin müşahede ettiği cemal-i icaz bir olmadığı gibi muhtelif meşaribe göre cemal-i icazın cilveleri değişir. Bir ilmi usulüddin allamesinin ve bir imamın gördüğü veç-i icaz ile füruat-ı şeriattaki bir müçtehidin gördüğü veç-i icaz bir değil ve hakeza.
Efendim, bir üstteki cümleyi nasıl anlayalım? Bir üstteki cümleyi nasıl anlamalıyız efendim? Hakikat mesleğiyle tarikat mesleğini mi kıyas ediyor? Ehli kalp bir veli ile
Bir mütefennin, işte onu her zaman söylüyorum ya, mesela büyük acı bir Süleymaniye Camisi'ne bir mühendis girsin, bir mimar girsin, bir müzisyen girsin, bir köylü girsin. Her biri o koca muazzam eserin bir tarafını harika görür. Mesleği neyse o yönden harika görür. Köylü bakar, Allah Allah buraya kaç evlek domates ekilirdir. O evleyi hesap eder yani. Ondan sonra mühendis bunun statik hesabı nasıl yapılmış? Demir yok, çimento yok. Bu taşları nasıl birbirine anlaştırmışlar bunlar? İnanılacak gibi değildir. Şu kubbeyi demirsiz, çimentosuz nasıl durdurmuşlar? Mühendis <clears throat> ona bakar. Mimar şu içindeki tezyinata, şu uyumluluğa bak der. Yani şuna bak. Şu kubbeye bak, şu küçük kubbelere bak, şu ilahir yani. Bir mimar da ondan başka şey anlar. Bir müzisyen oradaki ses hareketlerini, akustik hadiseyi tahlil eder. İşte geçenlerde bir şeye rastladım. Bir böyle ses işiyle uğraşan bir adam şey yapmış. Kur'an okurken böyle eliyle yüzünü tutmanın hikmetini anlatıyor. Biz işte Abdülsamet Basıt, Allah rahmet etsin, öyle yapıyor diyorduk. Halbuki öyle değilmiş. O sesin akustiğini ayarlıyormuş o. O sesin şeyini ayarlıyor yani akustiğini, nüfuz kabiliyetini artırıyor. O tabii kendine göre izah ediyor. O işin mesleğin erbabı. Bu görülmüş şey değil diyor yani. Bu nasıl bir şey yapmış bu diyor. <laughs> Bu nasıl yapmış? Yani aynı sesten nasıl ayrı ayrı manalar çıkarttırıyor, ses manaları çıkarttırıyor diyor. Onun gibi işte burada da ehli aşk bir insanın Kur'an'dan, Kur'an'ın icazından istifade ettiği nedir? Ehli kalp birisinin, mütefekkir bir allamenin, Hikmet sahibi bir hakimin, medrese kocası bir zatın, efendim harflerle alakası olan, harflerin hareketiyle alakası olan bir alimin, her birinin Kur'an'ın bir tarafındaki icazından hissesi var. O o tarafı anlatır. Tümünü tutmak mümkün değil. 200 icaziye tarafı var diyor Kur'an'ın, 200 icaziye tarafı var. Yani taklidi mümkün olmayan 200 kabiliyeti var Kur'an'ın. Şimdi 25. sözde 40 vecih icazını izah ediyor değil mi? 40. 40 kere ispat ediyor ki bu Kur'an taklit edilemez. Yani. 40 vecihle ispat ediyor ki bu Kur'an taklit edilemez. Sonra mesela işte İbriz'de yazdığı gibi onun talebesi Abdullah İbni Mübarek, sonraki Abdullah İbni Mübarek, iki tane var tarihte meşhur. Birisi ilk tabi'in zamanında bir Abdullah Mübarek var. Bir de 300-400 sene sonra Afrika'da Hazreti İbris kitabında geçen şey var. Abdullah İbni Mübarek. Bu alim, üstadı ümmi, hiçbir şey okumamış. Ondan sonra diyor ben oturdum, ayetlerden onların arasına tam uyum sağlayacak hadislerden birbirine karıştırdım, bir parça meydana getirdim. Mecliste diyor Abdülaziz Debbağ Hazretleri'nin huzurunda bir aşırı şerif okuyayım dedim. Oku dedi diyor. Başladım diyor. Kur'an'ı okudum, <laughs> hadise dur dedi diyor. Tekrar al dedi diyor. Tekrar aldım. Oraya geldim yine dur. Ne oldu efendim dedim. Diyor ki o önceki okuduğun ayetin nuruydu görünüyordu. Hadise gelince hadis nuru çıktı ortaya. Hadisin nuru ortaya çıktı. O ayet bu hadis. Sen bunları birbirine barıştırmışsın demiş. Böyle bir zat. Yani herkesin Kur'an'ın mesleğine, meşrebine, kemalat derecesine bağlı olarak gördüğü bir icaz tarafı var. Taklit edilmez tarafı var. Bediüzzaman Hazretleri gibi birisi 40 veçi icazını ispat ediyor. Halbuki 200 veçi icazı varmış. Yukarıda söyledi. Evet.
Evet, ehli marifet bir velinin fehmettiği icaz ile ehli aşk bir velinin müşahede ettiği cemal-i icaz bir olmadığı gibi muhtelif meşaribe göre cemail-i icazın cilveleri değişir.
Şimdi işte Abdülaziz Debbağ Hazretlerine göre renk. Renk hiç sıkıntıya lüzum yok yani. Ağzından çıkarken Kur'an ayetin rengi başka, hadisin rengi başka, hadisi kutsi'nin rengi başka. Ehli müşahede bir velinin Kur'an'ın icazı. Koku var. Koku var. Kur'an-ı Kerim ayetlerinin kokuları var. Hatta her surenin ayrı kokusu var. Her surenin ayrı kokusu vardır. Rengi vardır, kokusu vardır. Yani herkes kendi inkişaf ettiği saha itibariyle Kur'an'ın taklit edilemez bir kitap olduğunu ispat ediyor.
Ami avamdan veyahut aklı gözüne inmiş maddiyunlar tabakasına karşı Kur'an'ın gözle görünecek bir işaret-i icaziyesi bulunduğu 18. işarette dava edilmiş. Ve o davayı tenvir ve ispat etmek için çok izaha lüzum vardı. Şimdi anladığımız mühim bir hikmet-i Rabbaniye cihetiyle o izah verilmedi. Pek cüz'i birkaç cüz'iyatına işaret edilmişti. Şimdi o hikmetin sırrı anlaşıldı ve tehiri daha evla olduğuna kat'i kanaatimiz geldi. Şimdi o tabakanın fehmini ve zevkini teshil etmek için 40 vücuh icazdan göz ile görülen bir veçini bir Kur'an'ı yazdırdı ki o yüzü göstersin.
Şimdi bu Kur'an-ı Kerim'in tevafuklu Kur'an'ı, yani beşer takatının fevkinde bir inceliği var. Kur'an'daki Hafız Osman hattının sayfaları değişmiyor. Satırlar değişmiyor. Bu satırların içerisinde nasıl oluyorsa öyle bir tevafuk oluyor ki koskoca sayfada bütün lafz-ı celaller alt alta geliyor. Bütün fi harfleri alt alta geliyor. Karşılıklı sayfalarda tevafuk ediyor. Yani bu inanılacak gibi değil. Şeyde haremde, Harem-i Şerif'te oturuyorduk. Birisi yanıma geldi, açtı Kur'an okuyor. Baktım kırmızı şeyli kelimeler kırmızı, bazı kelimeler kırmızı işaretli. Merak ettim.
Okudu bitirince bakabilir miyim dedim. Verdi. Sure-i Rahman'ı açtım. Hiç alakası yok yani. Tekrarları kırmızı yazmış ama birisi bu tarafta, birisi o tarafta, birisi bu tarafta. Yani bizim tevafuklu Kur'an'a benzetmek istemişler. Mümkün değil. Hatta o derece ki biliyorsunuz Hamid rahmetullahi aleyh, Hattat Hamid, Hüsrev abinin ilk tevafuklu Kur'an'ını şey yaptı. Kendisi ona bakarak yazdı. Hattat Hamid bilinen dünya çapında bir hattat. Beceremedi. Harfler kayıktır onda. Dikkat edin, Yeni Asya'nın bastırdığı tevafuklu Kur'an'la Hüsrev abinin yazdığı Kur'an arasında fark vardır. Bakarak bile yapamıyor, hem de Hattat Hamid. Aleykümselam ve rahmetullah. O hadiseyi biliyorsun değil mi?
Evet.
Yapamadılar. Ama kimse anlayamıyor yani. Mesela Nun'un uzatıyor kulpunu. Yani kim anlayacak yani onu? Ama Hüsrev Efendi'ninkinde Nun'un kulpu uzun değil. Yani harf tam olarak yazılmış, tevafuk yapılmış. O bazen mesela bazı yerlerde işte ya harfi uzatıyor ya kısaltıyor, bir şey yapıyor. Tevafuk ettirmeye çalışıyor. Yani mucize taklit edilemiyor yani. Bu hatta Hamid de olsa yapamamış yani. Evet.
Bu şeyde yerini tam bulamadım efendim de geçen ben bu merak ettim, bir baktım. Diyor ki üstadımız 300.622 şeyde 40-50 hata yapan Hüsrev'e her şeyinde yarım sayfa hata yapıyorlar.
Evet. O Kastamonu'da olmuş. Kur'an Kastamonu'ya gidince Üstad Hazretleri orada iyi kuvvetli hafızlardan 4-5 hafıza vermiş. Bunu bir gözden geçirin demiş. Hatalarına bakın. Tüm Kur'an'da 50 tane Hüsrev Efendi'nin 50 tane secametlerinde hata bulmuşlar. Yani üstün eserlerde 50 tane. Tüm Kur'an'da. 300.620 değil mi harf? 300.620 harf. Üstada mektup yazmışlar. İşte <laughs> efendim şu kadar hata var diyor. Hüsrev'in 300.000 harfte 50 hatasını söyleyen diyor. Bilmem kaç yüz harfte kaç tane hata yapmış. <laughs> Onu tam aklımda değil. Yani Allah yaptırıyor tabii, onlar da şey yapıyor. Yani onlar bir sayfada 50 hata yapmış. Bu 600 sayfada 50 hata. Bu ne demek? Bu inanılacak bir şey değil yani.
İnanılacak bir şey değil. Tasarruf var üzerinde, büyük bir tasarruf var. Evet. Bu tevafuk da acip bir şey. Her zaman söylüyorum. Bizim Hacı Hanım'ın mektubatında 19. mektupta şeyin sayfanın tamamen elif gelmiş başları. Yani müstensih yazıyor. Hızlı hızlı yazıyor. <laughs> Bir bakıyorlar ki satır başlarının hepsi elif. İnanılacak gibi değil. O Kur'an şey vardı bende ama ne oldu?
Abdülhalim Efendi yollamış.
Var herhalde, evde var o. O kitap.
Abdülhalim Efendi, Sivas'taki Abdülhalim Efendi yollamış. Okuyayım mı efendim?
Oku.
Bu zat 9-10 sene zarfında 400 risale kadar dikkatli ve tevafuklu olarak Risale-i Nur'dan yazdığı gibi hafız olmadığı halde yazdığı iki mükemmel Kur'an'la ve üçüncüsünü mütefekkir surette gözle görünür bir nevi icaz-ı Kur'an'ı gösterir bir tarzda üç Kur'an'ı yazmış. Tam mukabele edilmeden bize gelmiş. Biz de mukabele edemeden size göndermiştik. Sizler de kemale dikkatle hareke ve harflerde gördüğünüz 40-50 sehiv Hüsrev'in kaleminin ne derece harika olduğunu gösterir. Çünkü her Kur'an'ın 300.620 harfinde o kadar hareke ve sükunlarında yalnız 40-50 sehiv bulunması kalemin isabette harika olduğunu gösterir. Latiftir ki Hüsrev'in sehvini bulan bir zat iki harfte bir sehiv etmiş. Hüsrev 100.000 harfte bir sehvi etmiş. Tasih eden iki harfte noktayı bırakıp sehiv etmiş. Demek o dikkatli hafızın o sehvi Hüsrev'in sehvini affettiriyor.
Eyvallah. Eyvallah. O meselede tamamen tasarruf var. Şamlı Hafız Tevfik'in hatırasında var ya şeyde 10. lem'ada.
Şefkat tokatları.
10. lem'ada orayı, onu lemalar var mı? Şamlı Hafız Tevfik'in tokadında yazıyor o.
Üçüncüsü müydü o efendim? Altıncısı herhalde.
Başta olması lazım.
Yani o 40 hatada da efendim bir hikmet vardır muhtemelen, değil mi?
O da ayrı tabii. O da ayrı. O beşer olduğunu gösteriyor. Yani aksi halde evet.
Evet.
Yedincisi.
10. lema kaçıncı şey?
Yedincisi efendim.
He?
Yedincisi.
7. Buldun mu? Şamlı Hafız Tevfik. Oku bakayım.
Yedincisi Şamlı Hafız Tevfik'tir. O kendisi diyor. Evet, itiraf ediyorum ki ben bilmeyerek ve yanlış düşünerek hizmet-i Kur'aniye'de fütür verecek harekatım sebebiyle iki şefkatli tokat yedim. Şüphem de kalmadı ki bu tokat o cihetten geldi. Birincisi, Lillahilhamd benim hatta Arabiyem Kur'an'a bir derece uygun bir tarzda ihsan edilmişti. Üstadım en evvel 300 bana yazdırmakla sair arkadaşlarıma taksim etti. Kur'an yazmak iştiyakı risalelerin tebyiz ve tesvidindeki hizmetime arzumu kırdı. Kur'an yazmak iştiyakı risalelerin tebyiz ve tesvidindeki hizmetime arzumu kırdı. Hem Arabi hattı bulunmayan sair arkadaşlara tefevvuk edeceğim diye gurur karane bir tavırda bulundum. Hatta üstadım yazıya ait bir tedbir bana söylediği vakit bu iş bana aittir o vakit dedim.
İçinden üstada diyor ki, itiraz ediyor. Üstadım ben bu işi biliyorum. Üstad ona diyor şöyle şöyle olacak. O da içinden diyor hafız ya, Şamlı hafız diyor. Üstadım ben onu biliyorum. O tedbir bana ait. Evet.
Hatta üstadım yazıya ait bir tedbir bana söylediği vakit bu iş bana aittir o vakit dedim. Ben bunu biliyorum, ders almaya ihtiyacım yoktur gibi mağrurane söyledim. İşte bu hatama göre fevkalade hiç hatıra gelmeyen bir tokat yedim. En az Arabi hattı olan bir kardeşime Hüsrev'e yetişemedim.
Evet.
Bizler bütün hayret ettik, şimdi anladık ki o bir tokattır.
Evet. Hüsrev'e yetişemiyor. Hüsrev'in hafızlığı falan yok. Ama Üstad ne diyor? Sen bu Durusu Kur'an'a katip tayin edildin diyor. Bu Kur'an derslerine katip tayin edildin. Tayinle gelmiş. Evet, dersimize devam edelim.
El cümle lafzullah ve Rab'dan sonra en ziyade zikredilen Rahman, Rahim, Gafur ve Hakim ile beraber lafzullah Kur'an ayetlerinin nısfıdır. El cümle lafzullah ve Rab'dan sonra en ziyade zikredilen Rahman, Rahim, Gafur ve Hakim ile beraber lafzullah Kur'an ayetlerinin nısfıdır.
Yarısı yani. Evet.
Hem lafzullah ve Allah lafzı yerinde zikredilen lafzı Rab ile beraber yine nısfıdır.
Çendan Rab lafzı 846 defa zikredilmiş. Fakat dikkat edilse 500 küsuru Allah lafzı yerinde zikredilmiş, 200 küsuru öyle değildir.
Buralar yani oturup Kur'an'daki bunları saymakla olmamış yani. Bunu yazdırıyor üstad. Yazdırırken tekerleme yok. Silme de yok. Ya 2806 demiştim. O 2806 değil de 2906 de öyle bir şey yok. Bir noktaya bakıyor ve yazdırıyor. Bunlar hapiste tutulacak şeyler değil yani. Bunların hepsini irticalen yazdırıyor. O derece seri de yazdırıyor ki müstensihler kelime kaçırıyorlar, birbirlerine bakıyorlar. Kaçırdığı kelimeyi yazmak için. Risale-i Nur'un yazılışı çok harika bir şey. Beşer takatının fevkinde bir şey.
Çendan Rab lafzı 846 defa zikredilmiş. Fakat dikkat edilse 500 küsuru Allah lafzı yerine zikredilmiş. 200 küsuru öyle değildir. Hem Allah, Rahman, Rahim, Alim ve La ilahe illa hu'daki hu adediyle beraber yine nısfıdır. Fark yalnız 4'tür. Ve hu yerinde Kadir ile beraber yine mecmu ayatın nısfıdır. Fark 9'dur. Lafz-ı celal'in mecmuundaki nükteler çoktur. Yalnız şimdilik bu nükteyle iktifa ediyoruz.
Şimdi akla gelir ki yani bunları neye yazmış? Yani Kur'an böyledir, tamam. Yani ilmini göstermek için mi bunları böyle yazmış? Öyle değil. Kur'an üzerinde, yeryüzünde çok iddialı mezhepler var. Kur'an'ın, elimizdeki Kur'an'ın hakiki ve tam Kur'an olmadığı hakkında iddialar var. Bunların başında şey gelir, İran gelir. Caferiye mezhebi ki İran'ın resmi mezhebidir. Onlar elimizdeki Kur'an'ın hakiki Kur'an olmadığını söylerler. Ve bir Fatime Kur'an'ı diye 40 bin ayetli bir Kur'an'dan bahsederler onlar. İşte bunların iddialarının çürüklüğünü bu Kur'an-ı Kerim'in bu vaziyetinin birebir mucize olduğunu ve bunun değiştirilmesinin mümkün olmadığını, elimizdeki Kur'an'ın da hakiki Kur'an olduğunu ispat ediyor. Bunun için yazılmış yani. Rumuzat-ı Semaniye daha ziyade üzerinde duruyor bunun. Rumuzat-ı Semaniye daha ayrı bir şey.
O harflere kadar inmiş Zat-ı Semaniye. Evet.